Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Bu oynatma listesinde biliyorsunuz gelecek vadeden ve bilmeniz gereken projeleri konuşuyoruz ve bugünkü yayınımızın sorusu da Litecoin. Dünyanın ilk altcoin'i Litecoin nedir? Litecoin iki bin on bir yılında bir eski bir Google çalışanı tarafından bulunmuştur. Charlie Lee tarafından geliştirilmiştir. Biraz önceki videoda da bahsettiğim gibi Bitcoin kripto dünyasının ilkidir ama e, çok fazla insanın dikkatini çekmesi, çok fazla insanın üzerine işlem yapması e, nedeniyle ağları biraz daha yavaş kalmıştır. dört işlem, yani dakikada dört işlem yetmemeye başlamıştır ve biraz daha sürecin hızlanması gerekir. İşte Litecoin iki bin on bir yılında iki sene sonra geliştirilen, aslında Bitcoin'le aynı prensibe sahip olan bir altcoin'dir. Dünyanın ilk altcoin'i olarak hayatımıza girer. Bitcoin sistemindeki bazı hataların giderilmesi amaçlı aslında başlamıştır. Herhangi bir merkeze bağlı değildir. Bitcoin gibi e, açık kodlu bir blok zincir üzerinden hayatını sürdürür. E, Bitcoin'e oranla blokların e, depolama hazinesi daha geniş, daha gelişmiştir. Yine madencilikle çıkar. Biliyorsunuz Bitcoin madencili, Bitcoin madenciler tarafından çıkartılır. Bugün günümüzde en fazla madenciler, Bitcoin madencileri Çin, Asya tarafındadır. O yüzden biz her zaman her yatırım aracında olduğu gibi Bitcoin'de de Asya piyasalarının açılmasına bakarız. Çünkü genel olarak değerlendirmede e, kripto paralar üzerinde Asya piyasalarının on ila işte on beş bin dolar indirip çıkartabilme e, şansı vardır. Dediğim gibi Litecoin'in de büyük üreticileri Çin'dedir. Bitcoin işlemlerinde her blok, şimdi bloklardan oluşuyor. Kripto paralar bloklardan oluşuyor. Her zaman bir bloktan oluşuyorsunuz. Bitcoin'in blok oluşumu on dakikadır. Litecoin'in blok oluşumu iki buçuk dakikadır. Bu işlem onay hızını arttırmaktadır. Aslında Litecoin Bitcoin'in bir ufak ayrıcıdır. Ee, eklemek istediğim, madencilikle yapılıyor. yirmi bir milyonla sınırlı Bitcoin biliyorsunuz ama Litecoin seksen dört milyonla sınırlıdır. Litecoin'in çok net bir e, hikayesi yok. Bitcoin'le genelde eş değerde gidiyorlar. Ama ilk altcoin olması nedeniyle bu kripto paralarda her şeyin ilki oldukça değer görüyor ve Litecoin bugün En değerli kripto paralar, sepetlerde bulunması gereken kripto paralar arasında yerini alıyor. Dediğim gibi iki bin on bir yılında, e, bir eski Google çalışanı tarafından, e, geliştiriliyor. Bitcoin'in yavaş yanlarını hareketlendirebilmek için mesela transfer, bir Bitcoin'i bir Bitcoin üzerinden, e, transfer ederken oldukça yavaştır bir borsadan bir borsaya hareket ederken. O yüzden ne yaparsınız? Litecoin, yani iki yüz lirayı transfer etmezsiniz de on liralık küçük Bak, küçük bu madeni banknotlar halinde transfer edersiniz. İşte bu örnekte Bitcoin iki yüz lira, Litecoin on liraya karşılık gelir. Dediğim gibi, e, bana göre hikayesi o kadar ilginç olmamakla beraber yine de sepetlerde bulunması gereken bir altcoin olarak hayatımızdadır. E, bu videonun altında bir linkle benim referans linkimi ve kolayca Litecoin alabilmek için bir linki göreceksiniz. Umuyorum faydalı olmuştur. Çünkü kripto paralar bir soruna çözüm getirmek amaçlıdır. Bitcoin saklamak için ama Litecoin ilk defa bir kripto paranın hareketi için yaratılmış bir projedir. O yüzden, e, ve hareket, mobilite, şeffaflık, peer to peer, sonuçta kripto paraların bazı peer to peer nedir? Bir kişiden bir kişiye herhangi bir hesap vermeden gidip gelmesi. E, burada da yine bir mobil olunması, hızlı olunması, çabuk olunması var. O yüzden Litecoin'in hikayesi burada devreye giriyor. Bitcoin altınsa şöyle söyleyeyim, e, Litecoin'de bu sürecin ulaştırmasına bakan ana yollar diyebiliriz. Eğer bu teknoloji yeni dönemde eğer mobil değilseniz, bir yerden bir yere hızlı hareket edemiyorsanız, bir eksiği çabuk dolduramıyorsanız maalesef yaşama şansınız yoktur. O yüzden Litecoin dediğim gibi gelecek vadeden bir kripto para olarak hayatımızda. Umuyorum faydalı olmuştur. Bir başka yayında görüşünceye dek kendinize dikkat edin.